Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Dostlarımın yardımıyla.
Bir maç bile kaybetmemeliyiz. Ve bir kere kötü kaybettin.
Susar mısın? Senin yüzünden kaybettiğimizi biliyorsun Arpus.
Ben kötü bir Bakuganım.
Aa, hayır, olamaz. Senden nefret ediyorum Şun. Beni nasıl yendin?
Ah!
Ha? Neler oluyor?
<laughs> Zamanı geldi. Sana bir görev vereceğim. Komba.
Bütün en iyi oyuncular davet edildi, öyle mi?
Evet, bilinen herkesi çağırdılar. En iyi Bakugan oyuncularının hem de hepsini dostum.
Vay canına, böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bile. En iyi olmanın ayrıcalıkları var tabii.
Lütfen Den bir sadece anlatıyor.
Şimdi aklım karıştı biraz.
Bana sorarsanız bu sadece büyük bir tuzak.
Ne?
Korkarım Marucho haklı.
Ben de öyle. Çünkü ben de o kandırılanlardan biriydim dostlarım. Sen de kimsin?
Benim adım Masquerade.
Bizi başka bir boyuta götürdü. Onun Vestroia dediği bir boyuta.
Size Naga ve sessizlik çekirdeğini göstermiş olmalı. Lütfen Naga'yı gördüğünde onun nasıl bir durumda olduğunu söyle. Bütün detayları hatırlamalısın.
Bakın, onu sadece bir saniyeliğine gördüm ama hatırladığım kadarıyla hareket edemiyordu.
Hmm, bu çok tuhaf.
Belki sessizlik çekirdeğinin içinde hapsolmuştur.
Evet. Ve senin teorin doğruysa eğer, Naga henüz üstün Bakugan değil.
İnanın gerçekten de çok tuhaftı. Onu gördüğümde içinde tuhaf bir güç hissettim. Sonra da tek yapmak istediğim bulduğum her Bakugan'ı yok etmekti dostlarım. Evet, böyle oldu.
Kendimi kontrol edemiyordum.
Billy, belki de sessizlik çekirdeğinin negatif enerjisi seni etkilemiştir.
Evet, bence de öyle olmuştur.
Teşekkür ederim çocuklar. Ama keşke yaptıklarım için ne kadar üzgün olduğumu anlatabilseydim.
Hey, merak etme. Sonuçta senin suçun olmadığını biliyoruz.
Kısa bir süre sonra Bakugan Vadisi'ne varacağız. Burada inecek tüm yolcular hazır olsun lütfen. O kadar. İnecek tüm yolcular insin.
Tamam, ben Billy'yi eve bırakıp geliyorum.
Tamam ama dikkatli ol.
Görüşmek üzere.
Masquerade gerçekten sinirimi bozuyor.
Sorun nedir?
Sana söyleyeyim Runo. Klaus ve Chen'e karşı yaptığımız maçları hatırlıyorsun değil mi? Onlar da Masquerade tarafından kontrol ediliyor. Onun herkesi ele geçirmesine daha fazla izin veremeyiz artık.
Evet ama bunu yapmak o kadar kolay değil Den.
Zor olduğunu biliyorum ama bunu bir şekilde başarmamız gerekiyor.
Biliyorum ama ben sadece dedim ki...
Sakin olur musun sen? Onların nerede olduğunu bile bilmiyoruz ve onları bulana kadar da hiçbir şey yapamayız. Ayrıca sonsuzluk çekirdeğini hala bulamadığımızı da unutma.
Ee, onu bulamadığımızı biliyorum zaten. Ama Masquerade'in oyunlarından bıktım. Ve ona artık gerçek bir ders vermek istiyorum, tamam mı?
Bunu herkes istiyor ama hepimiz sakiniz.
Ne?
Yeter! Bu kadar iyi dostların kavga etmesinden nefret ediyorum.
Dost olduğumuzu kim söylemiş?
Hmm.
Ben dost olduğunuzu sanıyordum.
Hey, nereye gidiyorsun Şun? Bekle. Kimseye ne yaptığını söylemeden gidemezsin. Bir sorun mu var? Ne oldu Şun, söylesene.
Diğerlerine ne olduğu umurumda bile değil. Ben kendime dikkat ederim den.
Ha, hadi yapma. Ciddi olduğuna inanmıyorum, tamam mı? Masquerade'i yenmek için birlikte çalışmak zorundayız. Şimdi ukalalığı bırakıp beni dinle.
Söyler misin seni kim kaptan yaptı?
Hı?
Bu sabırsızlıkla bir çocuğu bile yenemezsin dostum.
Ne?
Ben seni gözüm kapalı bile yenerim.
Efendim? Sen ne dedin? Aa, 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 aa.
Sana dost numarası yapmaktan bıktım artık.
Şun bekle. İyi tamam git. Kimin umrunda? Sana ihtiyacımız yok.
Daniel.
Ne istiyorsun? Burada herkesin neyi var böyle? Aa!
Gitme Şun.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Peki doğru şeyi yaptığından emin misin?
Bekle Şun. Beni bekle. Gidemezsin. Olmaz. Hepimizin sana ihtiyacı var Şun. Biz bir ekibiz.
Lütfen şunu bir daha düşün. Hepimiz aynı şeyin peşindeyiz. Masquerade'in maskesini düşürmeliyiz.
Aa!
Kimin umrunda? O ukala gidebilir. Ona önceden ihtiyacım yoktu, şimdi de yok. Bu kadar basit işte. Ah, kimi kandırıyorum?
Bu senin suçun Daniel. Belki takım oyunu oynamayan sensindir.
Ah, harika. Şimdi de onu mu tutuyorsun yani?
Kimseyi tutmuyorum. Sadece dostlarına karşı hareketlerin beni endişelendiriyor o kadar.
Hı!
Bunu kabul etmelisin Daniel. Son zamanlarda çok iyi bir dost olmadın.
Evet. Sanırım haklısın Drago. Hmm. Bunu neden yaptım sanki? Aa, öyle davranmamalıydım.
Ah, insanlar.
Aa, Dan! O kim olduğunu sanıyor? Sen koca bir bebekten başka bir şey değilsin.
Öfkeni bu şekilde çıkarman duygusal yolculuğunda yardımcı olmayacak Runo. Ve bir gözlemci olarak...
Sakın bana karışma Tigrera.
Ah.
Preyas kader boyutuna gönderildi.
Preyas, seni çok özlüyorum.
Korkarım Shun herkesin son zamanlarda davrandığı gibi hissediyor. Hiçbiriniz Masquerade'i yenemezsiniz. O yüzden gitti. Tüm Bakuganları kurtarmanın kendi sorumluluğu olduğunu düşünüyor.
Ama Shun...
Sadece bu şekilde kazanabiliriz Alice. Ve eğer ben onu yenemezsem her şeyi kaybedeceğim.
Preyas, seni çok özledim.
Bunun benim kaderim olduğunu düşünüyorum. Ve şu andan itibaren Masquerade'i yenmek benim sorumluluğumda.
Shun, hayır.
Bunu yapamazsın Shun. Onu tek başına yenemezsin. Dostlarına ihtiyacın var. Bir takım olarak çalışmalıyız.
Ben her zaman yalnız çalışırım.
Vay vay vay. Bu havalının ta kendisi.
Hı?
Her şeyi duydum. Ha, Masquerade'i gerçekten yenebileceğini mi düşünüyordun? Ha? <laughs> Çok komiksin Shun. Buna bayıldım doğrusu. <laughs> Ha, ama önce beni yenmen gerekiyor. Ha? <laughs> Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Ama önce beni yenmen gerekiyor. Ha? <laughs> Yoksa maç yapmaktan korkuyor musun ha? Merak etme, canını acıtmam. Sadece Bakugan'ını yok etmek istiyorum. Bakupoduma bak. Beni bir kere yenmene rağmen neredeyse senin sırandayım. Hatırladın mı Shun?
Shun ilk onda yer alıyor. Başka veri bulunamıyor.
O maçı da sadece şansın yaver gittiği için aldın. O günün intikamını istiyorum ve bunu sadece maç yaparak alabilirim. Masquerade'i unut gitsin. Pekala, ne diyorsun buna? Benimle maç yapmaya hazır mısın ha? Lütfen, lütfen.
Neden buradan defolup beni rahat bırakmıyorsun?
Efendim? Zayıf olduğumu mu düşünüyorsun yoksa? Sana söyleyeyim. Sana karşı yenilmemin tek sebebi Billy'ydi. Ve o işe yaramaz bir oyuncudur. O çocuğun elinden hiçbir şey gelmiyor. Biliyorsun bunu.
Görüşmek üzere.
Peki Billy de senin yaptığın gibi arkadan kötü mü konuşuyor?
Yeter! Bu çok saçma. Billy'nin ne söylediği umurumda bile değil. Ben sadece sana karşı maç yapmak istiyorum. Bunu anlıyor musun ha?
Dostlarına ihtiyacın yok mu yani? Bunu tek başına başarabileceğini mi sanıyorsun? Hı, çok ilginç. Ne? Pekala ufaklık. Maç yapmayı kabul ediyorum.
Şun.
Hayır Shun.
<laughs> Bu çok eğlenceli olacak. Saha açıl.
Saha açıl.
Kader kartı. Hazır. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Bu sefer seni yeneceğim Shun.
Hiç sanmıyorum.
Efendim?
Bütün numaralarını biliyorum. Beni asla yenemezsin. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Ravenholt kalk. Ventus Ravenholt.
<laughs> Bu tavukla beni yenebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. El Condor kalk. Ventus El Condor.
Maç başlasın.
Artık kaçamazsın Shun.
Geçit kartı açıl. Ek görev.
Hı? Ha?
İyi oyunculara karşı hiç şansın yok.
Henüz bitmedi.
Üzgünüm, Shun haklı. Ek görev yeteneğiyle gönderilen son Bakugan doğrudan oyuncusuna geri gitme yeteneğine sahip.
Sadece şanslıydın. Bakugan savaş! Kalk bir Striker!
Maç devam ediyor.
Hadi onları sok! Şimdi!
Yetenek kartı etkin. Uçur onu.
Ha! Maç yapamadım ki. En azından izin ver de başlayayım.
Sana daha önce de söylemiştim. Bana karşı hiç şansın yok dostum.
Hadi Shun. Maç yapmayacak mısın yoksa?
Hmm.
Sıra sende Shun.
Bakugan, savaş! Ventus Monarus, kalk!
Bu bir kelebek. Çok korktum Shun.
Maç sahası oyuna hazır.
Pekala, hareketleri sınırlı. Ve saldırsa bile üçlü zincir rüzgarını kullanabilirim.
Şimdi Bay Havalı'ya bu oyunun nasıl oynandığını göstereceğim. Bakugan! Savaş! El Condor kalk! Geçit kartı açıl!
Güç hesaplanıyor.
Şimdi kaybedeceksin Shun. Yetenek kartı etkin! Solar Plexus!
Monarus gücü iki sekiz sıfır G'ye düştü.
Bize yapabileceklerini göster El Condor. Onu yok et!
Yetenek kartı etkin! Uçur onu!
Bu bir şaka mı? Neden oyun oynanması gerektiği gibi oynamıyorsun ha?
Geçit kartı açıl! Maden hayaleti. İki Bakugan bu karta basarsa hangi tarafta olurlarsa olsun kaybederler.
Ha? Yine mi? Olamaz.
Bu inanılmazdı Shun. Komba'nın sana saldırmasına fırsat vermedin. Şimdi neden eskiden dünyanın en iyi oyuncusu olduğunu biliyorum. Ama rakibini ele geçirme konusundaki bu takıntın da ne?
Ee, e, bu nasıl olur? Bu stratejiden sıkıldım Shun. Şimdi sana acımayacağım.
Sana ihtiyacım var Skyres. Maçı bitirelim. Gerekeni yap artık.
Yapılması gerekeni yapacağım.
Bakugan! Savaş! Skyres, kalk!
Shun iki round kazandı. Komba hiç kazanamadı.
Git ve üçlü zincir rüzgarını oyna. Ben hazırım. Hiçbir şey yapamazsın. Bakugan savaş! Kalk Karpuz!
Merhaba! <laughs> Şimdi oyun sırası bende. Skyres iyi görünüyorsun ama şimdi senin işini bitireceğim.
Yetenek kartı etkin. Tüy fırtınası.
Harpus gücü beş yedi sıfır G.
Uçur onu. Ha!
Bu olamaz.
Oyuna geri dön Harpus, hemen şimdi.
İyi misin Harpus?
Beni rahat bırak Skyres. Geçen sefer yenildim ve inan bir daha yenilmeyeceğim. Aa!
Bu kadar yeter Harpus.
Aa! Yaşlı bir kuş için iyi savaşıyorsun ama beni asla yenemezsin.
Çok kötü Şun. Tüm yetenek kartlarını kullandın. Ve gücünü arttıramayacağın için söyleyecek bir şey var. Şimdi işin bitecek Şun.
Bunu bir kere daha düşün Komba.
Aa!
Maçta neden zaman kaybetmediğimi sorarsan, Bakugan'ımı kaybetmek istemediğim için. Yani kişisel bir şey değil.
Sen gerçekten tuhaf birisin.
Şunun bir tane geçit kartı kaldı.
Geçit kartı açıl. Yeniden yükle. Bütün rüzgar Skyres'e gidecek. Beni iyi dinle. Bu geçit kartıyla maç sahasında bulunan Bakugan başına gücün yüz G artar.
Skyress güç artışı beş altı sıfır G'ye çıktı.
Bir şeyler yap.
Çıldırdın mı? Bu hiç iyi değil.
Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Olamaz, tırnağım kırıldı.
Aa, hayır, onu yine kaybettim işte. Hayır. Buna inanamıyorum. Bu bir kabus olmalı. Bu nasıl olur? Bir daha maç yapmak istiyorum Şun. Beni duydun mu?
İşine karışmak istemiyorum ama bir sonraki maçta ben oynamasam olur mu acaba?
Seni küçük Bakugan seni.
Ne? Ha? Ha?
Sana küçük bir tavsiye vereyim. Çalış ve bir daha maç yapmadan önce bu kadar büyük konuşma, tamam mı?
Çok kötü yenildim.
Dostlarına her zaman güvenebilirsin ufaklık. Bu çok önemli.
Evet, çok haklısın.
Aslında bu benim de unuttuğum bir şeydi.
Yani dostlarını mı?
Daha önce hiç fark edemedim ama özel bir dostumun ve benim Bakugan tutkumuz vardı. Ama ne yazık ki o dostumu kaybettim.
Savaş!
Savaş!
Ama kazanmak senin için neden bu kadar önemli Shun?
Tutkusu maç yaptığında ortaya çıkıyor. Kendini canlı hissediyor.
Bu kadar sert olmaya çalıştığını gördükten sonra bir şey fark ettim. Bunu tek başına yapamazsın. Dostlarına ihtiyacın var.
Ha?
Bu inanılmazdı.
Ne?
Demek buradasın. <laughs>
Dan!
Merhaba. Nereye kayboldunuz? Saklanıyor muydunuz?
Daniel'ın sana söylemek istediği bir şeyler var şu an.
Hey dur. Evet o haklısın. Var. Sana ihtiyacımız olmadığını söylediğim için çok üzgünüm. Aslında en çok sana ihtiyacımız var. Bunu daha önce söyledim mi bilmiyorum ama bir saniye beni dinle lütfen. Sen her zaman en iyi dostum oldun. Çok ciddiyim dostum.
Çok duygulandım.
Geri gel Shun.
<laughs>
Lütfen Shun.
Ne diyorsun Shun?
Bu kadarı fazla. Artık buna dayanamayacağım. Hadi Shun, doğru olanı yap.
Ha?
Ah,
Bu benim için bir şereftir Dan.
Harika.
ah Shun.
<laughs> Sen harikasın Shun.
Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Çok sinir bozucu olduğumu biliyorum ve muhtemelen kötü bir çocuk olduğumu da düşünüyorsundur ama ben öğrencin olmak istiyorum. Senden ders almak istiyorum.
Ya, bu çocuk şaka mı yapıyor? Senden bir ders almak istiyormuş. Bu çılgınlık. Burada ne olduğunu açıklar mısınız? Bir şeyler kaçırmış olmalıyım.
Aa, bu biraz tuhaf bir durum.
Çok güzel açıkladın.
Ben çok ciddiyim Shun. Beni eğit lütfen. Lütfen ama. <laughs> Lütfen, lütfen.
<laughs> Onu eğitmeni istiyormuş. <laughs>
Yeter artık çocuklar. Bu hiç de komik değil.
Aa, biri bana bunun nasıl başıma geldiğini söyleyecek mi? Lütfen.
Klaus ve arkadaşları Chen ve Julio bize maç için meydan okudular. Bruno, Marucho ve ben kabul ettik. Ama bir sorun var. Bruno hala benden nefret ediyor. Marucho da hala Bakugan'ın Preyas kader boyutuna gönderildiği için çok üzgün. Ama durum farklı. Klaus Preyas'ı kendi Bakuganı olarak getiriyor ve Preyas'ı kader boyutundan nasıl geri getirdiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Ne olduğunu görmek istiyorsanız bir sonraki bölümü kaçırmayın. Bakugan Savaş! Görüşürüz.